Ghost Runner oynuyoruz.
Alive.
Ghost Runner bu arada ilk kez oynuyorum sizle beraber video için.
Can you hear me? They are already looking for you.
Çünkü gördüm ve yükledim hemen. Video için yükledim tabii, yoksa yüklemezdim gerçekten. Evet, o adamı bıçakladık. Evet, şimdi burada gidiyoruz.
Relax. Your implants are still adjusting to the software.
Neymiş zıplamak? R bir. Tamam.
I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now.
Evet, buradan tamam.
A trespasser spotted at Metro Station.
Anladım orada. Evet, burada böyle. Bu arada cidden ilk kez oynuyorum sizinle beraber.
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
Hiç oynamadım hayatımda. Uy, kestik.
The air ducts lead to another sector.
Bu arada arkadaşlar kendisi kesmiyor. Yani kendisi kesmiyor. Direkt sizin kesmeniz gerekiyor L ikiye basıp. Çünkü ben videoyu başlatmadan önce biraz denemiştim abi oynamak için. Yani oynamadım. Sadece okudum neler yapmamız gerekiyor falan. Sonra da videoyu başlattım. Hadi. Şuradan zıplayamıyoruz ya. Abi zıplamıyor. İçer misin? Yes.
God, your software is a mess.
Geçtik. Tamam. Tamam abi. Tamam.
I've rebooted your acceleration module.
Şurada şöyle yapacağız.
You should be you should be able to squeeze through that turbine.
Aa. Düştük. Burada ne yapacağız? Tamam. Böyle. Şurada zıpla. Evet. Bam. Burada L bir. Tamam.
You can use acceleration while in the air.
Son anda. Ah. Tuk. Allah. Tuk.
The trespasser is in the air ducts.
Tamam arkadaşlar. Şurada böyle.
Careful now. They'll be waiting for you.
Böyle. Tamam. Tamam abi.
Initiating the sensory boost.
Şöyle.
Focus.
Evet. Burada ne yapacağız? L bir.
Stop and go for the kill.
Ha, şöyle kayacağız ve vuracağız.
Well done, but you won't last long in this state.
Tamam, biraz öğrendim oyunu.
You have to get me out of prison so I can get your software in order.
Hayır. Ya zıplayamadım. Pöv.
You have to get me out of prison so I can get your software in order.
Hadi ikinci şans.
I'm being...
Hayır.
I'm being held outside this dome zone.
Evet. Geçtik. Geçtik. Tamam. Gebertim. Oy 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 oy. Karşımda dalga mı geçiyorsunuz? Bir dakika. Şurada geçiş var. Allah, öldük. Yok.
Geberttim. Evet, burada da birisi var. Ya! Başladık ya. Geberttim. Şimdi adamı yanıltmam lazım, öyle vuracağım. Yoksa gebereceğiz.
Follow the pipes to get out in the open.
Geberttim. Şurada bir şey gördüm. Şurada gidiyor. Geçtik. Oo. Tamam.
Use the surfaces to your advantage.
Buradan sonra karşı taraf. Kayacağız herhalde.
Slide to gain speed.
Aa! Hayır, buradan geçemiyorum. Harbi geçemiyorum. Aa! Tutmadı. Hayır git. Şu taraftan geçeceğim. İnat. İnat olacağım abi. Abi nasıl geçeceğim? Hayır tamam, sonuna kadar kaysam neye yazacak şimdi? Evet, geçtik böyle daha güzel.
These sewers.
Evet. Bismillah. Geçtik. Buradan sonra bura mı? Aa, adam var. Adam var. Geberttim. İkincisi de var. Senin ben geçeceğiz. İnat oldum, geçeceğim abi buraya. Geçeceğim. Geçeceğim. Geber. Lan nasıl gebermiyor? Geberttik. Tövbe estağfurullah, bu silahlardan bıktım ya. Bari bize de bir silah versin de oyunu uzaktan gebertelim abi. Bıçakla geberteceğiz değil mi hep? Gerizekalılar gibi. Geçiyorum. Geliyorum. Abi adam sıkıyor sonradan. Orada nasıl kaçacağım lan? Geliyorum kanka. Ananı geberttim. Geberttim. Senin ben gelmişinin üçüncüsünü var ya. Geberttim. Geberttim.
My signal.
Geberttim.
They know I'm talking to you.
<laughs> Bu da ne yapıyor?
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
Tarafa nasıl geçeceğiz abi?
Find me before they get inside.
Bismillah. Allah! Düşüyorduk. Bitti. Geçtik.
Aa! Geçemedik. Geçeceğiz abi buradan. Geçeceğiz. Ama şimdi nereden? Heh, buradan. Ya abi. Orada basmamam gerekiyormuş R bire. Allah. Heh. Geçtim. Abi orada R bire basmayacağız. Hayır geç. Heh.
Dome on lockdown.
Evet şimdi buradayız. Oo adam var.
Each guard has a built-in lockdown chip.
Burada var.
Disabling them will unlock the doors.
Geç geç geç. Çok gebertirim. Aa! Kendim gerizekalılığımla düştüm bu arada. Üç kişi var toplam. Ananın ya kayma. Burada çok kayıyor var ya. O kötü. Abi kayma lütfen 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 lütfen. Hayır. Heh.
All tenants are to remain in their homes.
Geliyorum kanka. Üç kişi vardı, üçünde geber. Taraf. Aa dördüncü kişi de var. Ya senin ben gelmişinin bacını. Arkadaşlar oradan başlasak bunlar tutmaya başlayacak o yüzden. O yüzden şey yapıyorum. Abi basmıyor ya. Abi ne ara indirdi lan o? Bir kez daha yapamasam şuradan başlayacağım.
A trespasser spotted in the area.
Evet. Ah! Gebertim. Orada adam var diye düşündüm de yokmuş. Sinir bozucu. Geberttim. Tövbe. Ne kadar sinir bozucu oyun lan bu. Silah verdi oyun, uzaktan indirelim adamları. Bıçakla mı indireceğiz?
Geçelim.
A trespasser spotted in the area.
Geberttik. Hadi bakalım ben. Abi neden basmıyor lan o? Nasıl geberdi lan? Burada biraz saklanalım da. İlk şu taraftan başlayalım. Allah. Geç kanka.
A trespasser spotted in the area.
Arkadakileri yukarı buradan giderek öldürmek istiyorum. Onlar iki kişiler nane yetiştiriyorlar adama ya. Ay ananın. Ay ananın. Geberttim. Ya şunu gebertmesem olmuyor mu ya? Şunu gebertmesem olmaz mı abi? Ama bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Tabii öldüreceğiz. Oo, geberttik.
Lockdown lifted.
Go.
Geç. Oo, açıldı lan bura. Burada ne yapacağız? Ana asansör. Ana geçtik lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Yani daha fazla sonra devam ederiz isterseniz. Bir dakika başlasın şey. Belki videoyu kapatırım şu an, bilmiyorum ama. Şu an videoyu kapatır mıyım, kapatmaz mıyım? Şu yüklensin bir loading. Ondan sonra yani tercihime göre. Evet, gene başlıyoruz.
Prison tower is up ahead.
Ya da bitirmeyeceğim ya videoyu. Devam edeyim abi.
Hope you're not afraid of heights.
Burada ne yapacağız lan? Ha. Oo, çok güzel. Tutunduk. Ananı. L biri. Ananı. Burada ne yapacağız lan? Şuradan tut. L iki ile. Buradan geç. Hayır ha, şuradan tutacakmışız. Ananın. Bacının. Hayır. Tutamadık L iki ile. Wow. Duk. Tuttuk. Aa. Şöyle geçelim. Aa, son anda.
I can't hold it much longer.
Geçelim.
Tuttum. Ha! Hayır, tuttum. Ne olsa olsun aradım.
Find my cell. There's little time.
Gene de buldum. Ananı. Uy, geberttim. Oğlum çok güzel lan. Ya senin ben gelmişinin ya. Ananı gebertirim ha. Bakarım sana bir tane. Senin ben. Bak şu ikincisi çok zor abi. Çünkü tırmanıyoruz ya, direkt vuruyor şerefsiz. Geberttim. İkincisi de gebertti. İkincisi de geberdi. Üçüncüsü en zor galiba. Ve dördüncüsü en zor. Geberttik. Nereye gideceğiz? Oyun bir yer vermiyor mu abi geçmek için? Ha şu tarafa. Hatta. Tutalım. Tutalım şuradan da. Oh!
Take care of the guards first.
Burada ne yapacağız?
Prisoner termination protocol initiated.
Burada adam var, gördüm. Hay ananın. Geliyorum lan. İlk seni geberteceğim. Vallahi ilk seni geberteceğim. Ay, ikincisi de gördü. Geberttim. Evet, şimdi buradan L geberttim. Ya abi orada üç kişi var. Ben onları nasıl geberteceğim lan? Tuttum. L iki. L iki. Bunları gebertirim ha. Adam ol. Abi basmadı ya. L biri unuttum lan L ikiyi görürken. Geçelim. Yok abi olmuyor. Biraz daha deneyelim, olmazsa da zaten videoyu kapatacağım. Oynamayacağım bir daha bu oyunu. Ama isterseniz oynarım diye. Aa! Üşüdüm. Biraz daha deneyelim. Yapamazsak artık bir şekilde. Abi elektriğine var ya. Yapamazsak videoyu kapatacağım ya. Çünkü çok uzun oldu. Aa! Geçtim. Geçelim. Hay ananın ya. Geliyorum. Abi elektrik çarpmasa ne güzel olacak, yemin ediyorum. Tamam abi. Var ya ben gebertirim ha. Var ya beş kez elektrik. Bak son iki deneyim arkadaşlar. Son iki deneyimde de olmazsa videoyu kapatıyorum. Aa! Birincisi olmadı. Ay, iki tane gene artırıyorum. Olmazsa videoyu kapatacağım. Geç.
Puh. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum çünkü artık olmuyor ve hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha, kapatıyorum.